Merhaba arkadaşlar. Herkes bana sormuş neden bu taraftan yazıyorsun da tersten yazmıyorsun diye. Yazdığımız işlem Arapça değil, İbranice'dir. İbranice harflerle yazıyoruz. Bu yüzden yazdığımız şu işlemi bu şekilde yazmamız gerekiyor. Hani kafanız karışmasın diye size bu bilgiyi veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş ortaklarınızla aranızdaki sıkıntı problemi kaldırmak için. Eğer ki ortağınız çok fazla alkol alıyorsa, bu alkolün önüne geçmek için ya da buna benzer şeyler yapıyorsa bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Boşluk bıraktığımız yere ortağınızın adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı dürüp, büzüp ortağınıza çok yakın olan bir yerde saklıyorsunuz. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.